Hepinize herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin kız Gönül giyindi, hazırlandı. Birazdan isteme merasimi olacak. Ondan sonra da akşama nişan olacak. Gönül hazır, damat bey beklenir.
Hemen söyleyeyim gelsin.
Erkek evi bekleniyor. Evet. Hoş geldiniz.
Merhabalar cümleten.
Hoş geldiniz.
Bir saniye. Ablası böyle almam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yavrum.
Oğlum hoş geldin.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız? İyiyiz Allah'a şükür. Sizler de hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz oğlum.
İyidir amcam, sen nasılsın?
İyiyim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. İyiyim.
Hoş geldiniz oğlum. Hayırlı uğurlu olsun, hoş geldiniz. Geçin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz oğlum, hayırlı uğurlu olsun.
Allah hoş geldin.
Doğukan, hoş geldin.
Sandalye var mı İsmail?
Var mı gelen?
Sandalye var mı? Dışarıdakilerden getirelim hadi.
Tamam.
Dışarıdakilerden getirelim hadi.
Biz giriyoruz. Tamam, biz geçiyoruz. Tamam, bizim işimiz orada.
Sandalye getir.
Çekiyor musunuz? İsmail nerede?
Uzayalım şuradan.
Tamam. Şey İsmail benim çocuk vardı. Nerede? Oğlan. İsmail'i çağırın.
Merhaba, nasılsınız bakalım efendim? İyisiniz? Sağ olun. Sizler nasılsınız? Benim adım Şükrü. Kızım dayı soruyorum. Biliyorum
Ozan abi.
Bir sandalye getir.
Benim adım da İsmail Tankar. Ekrem'in babası, eşim, çocuklarımız, damatımız, yeğenler.
İsmail oğlum oradan sandalye getir. İsmail, bir saniye oğlum.
Şuraya da koysunlar.
Bak ayakta kaldı ben.
Ayakta kal.
Geç kızım.
Evet. Allah'ın selamı hepimizin üzerine Hayatın gerçeği gençler doğuyorlar, büyüyorlar, evlenmek istiyorlar.
Hoş geldin.
Vatana, millete hayırlı evlatlar vermek istiyorlar. Bu gençlerimiz de bir yuva kurma arzusu içerisindeler. Sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri, Peygamberin kavliyle kızınız Gönül'ü, oğlumuz Ekrem'e istiyoruz. Rızanız olursa.
Biz de Allah'ın emrini aldık, kabul ettik. Gençler birbirini beğenmiş. Biz de evet dedik.
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Duygularını anlıyorum. Bir ay önce ben de kız verdim. Bir ay önce tam 4 Nisan.
Bacımda bile ağlamışım.
Aynısını yaşadığım için biliyorum.
Allah hayırlı geçimler versin.
Evet. Allah tamamını erdirsin. Hayırlı olsun.
Allah tamamını
Tamamını
Hayırlı uğurlu olsun. Estağfurullah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İşte.
Bir bardak su verir misin?
Sen iki tane vereceğim ben.
Ben de çok tatlı.
Ben geniş alayım istersen böyle alabilirsin.
Yok, ben sizin kameranızdan alacağım.
Şöyle.
Şuradan alacağım. Peçete var mı? Var.
Gönül Hocam tebessüm eksik olmuyor yüzünüzden. Evet, böyle daha güzel.
Yavaş gitti değil mi?
Bak siz de diyorsunuz mesela Hatay'dan Bodrum'a geldim. Demek ki
Antakyalıyız biz. Antakya merkezdeniz. Biz depremden sonra geldik buraya.
Ekrem içemezsen ben dökebilirim.
Tadınızı bozmayı da istemem. Orada kurulu bir düzenimiz vardı. Canımız sağ hamdolsun, binlerce şükürler olsun. Oğlum Ekrem Bodrum'da diye tabii onun yanına geldik.
Evet.
Orada da hayatımıza devam ediyoruz.
Ne güzel.
Ne güzel. Devlet
Tabii bıraktım artık şimdi de.
Evet.
O turizmde İsis Otel'den başladık. Ondan sonra o Green Beach'e, Gündoğan'a, Turgut Reis'e, Vera İzmir'de hep güzel otellerde çalıştık.
Evet.
Bodrum çok karışık bir yer. Şöyle dağlık bir yer yani böyle dağ.
Yani işte Torba, Turgut Reis, ya şimdi
Buralara gel.
İçemediysen döküvereyim.
Bir ufak toruncu daha bu yaşı benzemesin bugün kadar. Oğlan da bu sene dörde gitti.
Enişte hızlı gitti ama yarıda kaldı. <laughs> Tuz geldi galiba.
Hani Allah cümlenin evladına bir son versin.
Bitti, bitti. Tamam işte
Amin ya.
Bitsin ona göre yapalım.
Nurcan gelin.
Ama yetmez ki zaten.
Yemeklerden sonra kahve mi?
Evet.
Kaç kişilik kahve yaptın?
15 kişilik yaptık şu anda.
Misafirler alsın, bizimkiler almasa da yapacak bir şey yok.
Keşke anne bir tane getirseydik fincan.
Bir şey olmaz, herkese zaten
Kahvemiz hazır.
Hazır. Hadi bakalım. Önce köpüklerini aldım.
Evet.
Onları bir dağıt gel istersen. Onları.
Şu ikiyi dolduralım mı?
Çoğun arkasından götüreyim dedim ben. Şimdi az ya bu.
Ve ben babalara veren Götürelim.
Dur dur götürme. Şu ikiyi dolduralım mı? Kaynamak üzere ya.
Takım olsun diye. O zaman
Senin çocuğun nerede?
Şey. Sen onu makineye koya koy kaynar.
İşte ölçüyü hangisine göre?
Dolmayanları hemen. Ölçme, doldur koy sen. Ölçüye gerek yok. Karar işi doldur.
Köpürmedi mi? Olmak üzere.
Babası Nimet'e verelim.
Nimet götür.
Nimet.
Vallahi eskiden öyleymişti. Şimdi
İşte hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hepimize.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Enişte hayırlı olsun.
Sağ olun cümlemize.
Enişte.
Dur geçsin.
Enişte. Ayaktakileri de dışarı alalım yemeğe.
Çıkarız siz ayakta. Çıkarız. İçeri, içeri.
اللهم أعطي لهما أولادا صالحا ورزقا واسعا وعمرا طويلا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin. Bu nişan merasimini iki aile için mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu kardeşlerimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice validemizin muhabbetlerine daim eyle ya Rabbi. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma annemizin birbirlerini sevdikleri gibi sen de onları birbirlerine ısındır ya Rabbi. Fitneden, fesattan muhafaza eyle ya Rabbi. Geçim düzen ihsan eyle ya Rabbi. Ondan gelen nesilleri vatanına, milletine hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol hocam, ağzına
Elinize sağlık.
Yemek yiyemeyeceğim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Misafirler gelecek.
Bak ben yemek hazırsa misafirler
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hazır hazır. Hocam gitmeden bir yemek yedik. Her şey hazır balkonda.
Tamam tamam, ben 2 dakika şey yaparım.
Tamam.
Hayırlı olsun Zeliha'cığım.
Sağ ol Ülker yengeciğim, çok sağ olasın. Hayırlı.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kız istemesi bitti. Kahveler içildi. Şimdi de gelen misafirlere yemekler ikram ediliyor. Yemeyenler yemeklerini yiyecek. Akşama da inşallah nişan için Salihli'ye gidilecek. Eğlence olacak. Herkese hayırlı günler olsun tekrardan. Allah tamamına erdirsin, geçim versin, evli mutlu çocuklu olsunlar gençlerimiz. Zeliha görümcemin kızı Gönül'ün de bugün nişanını yapmış, tamamlamış oluyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Videomu beğen atın. Sevgilerle kalın. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah tamamına erdirsin, geçim versin dedikten sonra da size iyi seyirler olsun. Kız nişanı, yemek, kız isteme işte böyle bugün de geçti.